Merhaba arkadaşlar. Bugün Tuğba'nın ne içeceğine karar vereceğiz. Şöyle iki tane elimde içecek var. Biri sıcak çikolata, diğeri de latte. Ben bunları arkamda gizleyeceğim. Tuğbiş de hangi elimi seçerse onu içecek. Evet, şimdi elim arkamda. Tuğbiş, seç bakalım hangisini seçiyorsun. Şöyle şey yapayım.
Buna.
Tamam.
Sıcak
Evet, sıcak çikolata içecek. Zaten ben latteyi içmiştim. Şurada. Bitiriyorum hatta. Şimdi bunu katacağız.
Ben buna koyacağım arkadaşlar.
Evet, bardağı latte aman şey sıcak çikolata bardağı. Çok güzel değil mi? Çok iyi uyuyorlar. Şimdi suyu getireceğiz ve katacağız.
Üstünde de aynı şey.
Evet, şimdi içine koyduk. Görünüyor mu?
Görünüyor. Ama boş ver.
Evet, neyse.
Boş.
Şimdi suyumuzu katıyoruz. Çık ablam.
Tamam.
Tamam. Şimdi bunu da yapıyoruz.
Ben fazla sıcak içemediğim için.
Bu soğuk su çaydanlıkta sıcak suydu. O yüzden biraz soğuk su ilave ettik.
Şimdi bir tane kaşık alacağız. Ablam getiriyor. Hala sıcak ya.
Al ablacığım.
Neyse.
Neden bu kadar fazla koydun?
Hala sıcak çünkü. Şimdi karıştıracağız arkadaşlar. Çok güzel oluyor.
Çok güzel oldu.
Ben çok seviyorum. İyi bak, iyi karar vermişim.
Çaydanlık da amma sıcakmış ha.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.